Ben papağanlardan yine devam etmek istiyorum biraz. Çok sevimliler. Çok da Allah hoşumuza gidecek şekilde onlarda konuşma özelliği yaratıyor. Gırtlak yapılarında, e, göğüslerinin bulunduğu bölgelerinde gırtlaklarında bir yapı var, syrinx diye. Bu sebeple Allah vesile ediyor. Konuşabiliyorlar. İnsanlarınkine benzer. İnsanlarda biliyorsunuz e, daha farklı ismi geçiyor. E, lar-, e, larynx diye bir yapı var. Ona benzer bir yapı olduğu için Allah konuşmalarını vesile ediyor. Şimdi e, çok sevimli bir tane papağan var. Onun videosunu göstermek istiyorum. Arkadaşını öpücüklere boğuyor. <laughs>
Çok sevimli.
Alenen öpücük sesi çıkartıyor.
Ve bütün dikkati onun üstünde, arkadaşının üstünde.
Bir şeyler söylüyor ama konuşuyorlar yani kendi aralarında.
Muhtemelen konuşuyordu. Şey çok tatlı. Bir de normalde sesi
Ne yapıyorsun diyor galiba.
<laughs> Olabilir.
çıkarmıyor.
Değil mi? İngilizce ne yapıyorsun diyor, öpüyor sonra. <laughs>
Yani sadece öperken öpme sesi çıkarıyor yalnız.
Evet.
Evet.
Dururken değil. <laughs> Acayip afacanlar ya.
O da çok sessiz bir şekilde uslu uslu bekliyordu.
Ve çok net bir ses. Mesela insanlardakilerin öyle bir ses çıkartmaya yaramıyor ama bu hayvanlar
Evet.
Maşallah.
maşallah.
Teşekkürler. Bir tane daha vardı. O da e, sunucu var bir tane. Onu programına konuk ediyor. O da konuk olarak katılmış oraya.
<laughs> Çok sevimli.
<laughs> Ve her türlü hayvan sesini yaklaşık çıkartıyor.
Öyle hepsine bak.
Evet.
Uh, let's start off with some animal sounds first. Can you do? Oh, okay, <laughs> gotta clear your throat. Let's do a wolf.
Bakın kurt sesi çıkartıyor.
Good. How about a bird? Can you do a bird?
Kuş sesi çıkartıyor şimdi.
Good. Can you do an owl? Good owl. How about a rooster?
Horoz. <laughs>
How about a penguin? Can you do a penguin?
Penguen sesi nasıl olur diyor.
Okay.
Hepsine teker teker cevap veriyor.
A little bitty penguin for you. How about a chimpanzee?
Şempanze.
Good job, Einstein. Can you do a pig?
Domuz.
Sometimes they get chunky. You think they need to go on a diet? How about diet? There you go. How about some tigers from the jungle?
Kaplan sesi nasıl oluyor diyor.
Yeah, they growl. What about a skunk? Stinker. Stinker. Uh, let's do some sound effects too. Spaceship? Good. Good. Spaceship with a laser. Yeah.
<laughs> Her söyleneni yapıyor yani.
Can you, can you fall down?
Düşüyor.
There you go. The little splat at the end. Does that hurt? Ow, ow, ow. Yeah.
Acıdı mı?
Maybe could you whisper? That's good. How about evil?
Fısıldıyor.
<laughs> Aşırı derecede tatlı maşallah.
Einstein.
Teşekkürler.
Let's sing some opera.
Let's, let's sing some opera.
Teşekkürler. Ee, şimdi gördüğünüz gibi yani hem Allah insanın hoşuna gidecek gibi yaratıyor hem de düşündürücü oluyor bizim için.
Evet.
Çünkü o kuşun kendi kendine böyle bir yetenek kazanması mümkün değil. Zaman geçtikçe de öyle bir gırtlak yapısı kazanması mümkün değil. Ee, ya da işte evrimleşerek biraz daha e, güzel taklit yeteneği kazanayım demesi de mümkün değil. Allah onu, papağanı yarattığı ilk andan itibaren böyle bir yeteneğe sahip. Allah hem hoşumuza gitsin diye hem de düşünmemiz için yaratıyor. Çünkü çok detaylı bir akıl var orada. Bu kuş e, normalde bunu yaptığında bir şey elde etmiyor. Allah öğrenme yeteneği vermiş ona. Allah'ın ilhamıyla bunu kullanıyor. Bu da çok güzel. E, bizim için hoşumuza giden, Allah'a imanımızı arttıran bir detay oluyor maşallah.
Maşallah.
Maşallah.